Şu anda kalabalık bizi uğurluyor. Muhteşem bir kalabalık görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün gemileri teker teker uğurluyorlar. Gemiler çıktı, yola çıktık elhamdülillah. Artık jeneratörü nerede yapacağız bir yerde almamız lazım, bilmiyorum. Halkı görüyorsunuz. Limanın bir başından bir sonuna kadar. Böyle coşkulu bir uğurlama. Maşallah. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş bütün gemiler hareket etmeye başladı.